Şu iyilik meleklerinin en son çıkan projesi sivrisinekler ki Bill Gates'in e, laboratuvarları var.
Evet.
Bir sürü ülkede açtığı laboratuvarlar var, çalışmalar var.
Evet.
E, bunlar doğal hayatı da e, salındı, salındığı söylendi, bırakıldığı söylendi tabiatı da. E, son dönemde de yine sağlık e, kuruluşlarının beyanları var. Çok fazla ısırılma olduğuyla ilgili.
Evet.
E, sivrisinek mevzusu hakkında ne düşünüyorsun hocam?
Valla sivrisinek etli butlu sivrisinekler belirdi İstanbul'da.
İş nereye gider?
Bayağı etli butlu.
Çünkü onlar genleriyle oynadılar.
Çekirge gibi yani. Şimdi bak.
Genleriyle oynadı. Dişi ve erkek o ayrımını yaparak işte dişilerin sokması, erkeklerin olmaması, işte onu kıs, e, kısırlaştırması falan ama iş bambaşka bir yere gitti.
Murat, bunların evet. Şimdi bak. Bu proje iki bin iki yılında çıktı. Yeni değil. Tamam, bunu yapan Oxitec, Oxitec isimli bir Amerikan firması. Florida'da bu yaşıyor. Yani yaşıyor derken orada faaliyet gösteriyordu. iki bin iki yılında ne hikmetse herifler bu işe milyarlar yatırdılar. Milyarlarca lira, dolar. Ve iki bin dokuz yılına kadar hiçbir şey yapmadan beklediler, çalıştılar sürekli. De büyük para harcan, harcandı ve şöyle bir şey istendi insanlardan o dönem Florida'dan. Dediler ki Florida'da bataklık çok ya orada. Ee, buradaki sivrisinekleri biz bu şekilde yok ederiz. Ama oradaki yöneticiler izin vermedi. Amerikan İlaç Dairesi C D C olmaz dedi. Tepkimesinin ne olacağını bilemiyoruz. Nasıl yayılacağını. Ve reddedildi. Fakat vazgeçmedi bunlar. Bu sefer e, başka ülkeler için izin aldılar. Şimdi çok komik olan şu. Amerika Birleşik Devletleri örneğin Türkiye'de ya da Endonezya'da bir laboratuvar açılmasına izin veriyor ya. Benim ülkemde sivrisinek laboratuvarı açılacak. İzin Amerika'dan çıkıyor. Ya Türkiye'de açılmadı, onu söyleyeyim de. Bu on bir ülkede açıldı. on bir ülkede açarken sadece izni Amerika'dan aldılar. O devletlere sormadılar. O devletlere para verdiler. Oradaki yetkilileri kandırdılar ve on bir ülkede e, milyonlarca, on milyonlarca sivrisinek üreten fabrika kuruldu. Evet, doğrudur. Bunlar e, erkek sivrisinekler çiftleştikleri zaman yapılan doğumlarda ölü yavrular doğuyor. Yani dişi sivrisinek, ama bu onların raporu. Karşı tarafın raporunu okuduğumda dehşete düştüm. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş oranında canlı yavru doğmuş. Ve bunlar süper sivrisineğe dönüşüyor. Çünkü bunların D N A'ları ile oynanmış durumda. Yani bu Ee, neydi o gen değiştirme teknolojisinin adı?
CRISPR.
Ha, CRISPR, yani CRISPR teknolojisi kullanılmış. CRISPR teknolojisini de hani anlatalım izleyenlere. Bu çok önemli. Bunu bilemezsek bugün günümüzde neler olduğunu bilemeyiz. CRISPR teknolojisi gen değiştirme teknolojisidir. Yani bir geni küçült alıp kesip biçebilirsiniz, ekleme yapabilirsiniz. Bunu e, uygulayan bir teknik bu. Yani e, çok önemli bir teknik ve bütün hayvanlarda yapıyorlar. Bugün maymunlarda yaptılar, domuzlarda yaptılar, sivrisineklerde ve meyve böceklerinde yaptılar. Meyve böceklerinde de aynı sorun çıktı. Yaptılar meyve böceklerine. Orada da öyle. Ölü doğum dediler ama yüzde otuz oranında canlı doğum oldu ve o yeni çıkan yavrular bildiğiniz kimyasallarla ölmüyorlar. Öldüremiyorsunuz böcek ilaçlarıyla. Yani artık insanı öldürecek derecede kuvvetli ilaç serperseniz ölüyormuş, çevredeki insanları da öldürürsünüz. Yani o kadar tehlikeli bir duruma gidiyoruz ki ve iki bin yirmi yılında biz pandemiyle uğraşırken sessiz sedasız Bill Gates tuttu, bu Oxitec firmasının büyük hissedarı oldu. Yani Melinda Gates Vakfı. Bill Gates gene burada da ortaya çıktı sivrisinek üzerine. Hatta geçtiğimiz ay tuttu şeyini değiştirdi. Sivrisinek logosu koydu Twitter'ına. Yani anlayacağınız şeytani yapı. Hani insanları düşünüyorlar ya. İnsanları falan düşündükleri yok. İnsan ırkını ne kadar sınırlandırabiliriz? İnsan ırkının genetiğini nasıl değiştiririz? D N A'sını onun peşinde. Bu sivrisinekler insan D N A'sını değiştirmek üzere kurgulandı. Neden? Onu da teknik olarak açıklayayım. Şimdi bir sivrisinek bizi soktuğu zaman ilk iğnenin girişini biz hissedemeyiz. Çünkü bize lokal anestezi yapar. Bu Allah vergisi bir yetenek, inanılmaz büyük bir yetenek. Yani bunu insan yapamaz. Daha konduğu an bir anestezi sergiliyor ve iğne girdiği an biz hiçbir şey hissetmiyoruz. Bizim kanımızı çekmeye başlıyor. Kanımızı çekerken bir enzim salgılıyor. Bu enzim de bizim hani şimdi kolumuz kanadığında bizi kurtaran ne? Pıhtılaşması. Bu da bize Allah vergisi bir yetenek. Hani yoksa ölürüz kan kaybından. Bu doğal olarak bize verilen pıhtılaşmayı engelleyen bir enzim salgılıyor sivrisinek. Bildiğin sivrisinekler. Hepsi bunu yapıyor. Şimdi bu G D O'lu sivrisinekler aynı enzimi salgılıyor ama o enzimin içinde kendi değişmiş genetik şeyleri var, özellikleri var. Onlar bizim kanımıza karışıyor. Ve nereye gittiğini, kalbimizde, beynimizde, karaciğerde, böbrekte ne yaptığını bilemiyoruz. İşte Bill Gates'in yaptığı bu. O kaşıntı da o enzimden dolayı. Herkes bunu bilsin. Yani iğne soktuğu için değil. Salgıladığı o enzim çektikten sonra iğneyi çok aşırı kaşıntı yapıyor.
Bu bütün sivrisineklerin ortak özelliği. Ee, Bill Gates'in sivrisinekleri maalesef bizlere o enzimle birlikte G D O'lu, çünkü kanımıza karışıyor direkt olarak. O salgıyı gönderiyor, o G D O'lu değişim, yani hani o malum sıvılar kanımıza karıştığında ne olduğunu bilmiyoruz ya, daha beteriyle sivrisineklerle karşı karşıyayız. Önceleri şaka geliyordu ama gördük ki artık bilim insanları Türkiye'de uyarmaya başladılar daha iki gün önce. Çok ciddi uyarı yaptılar. Tropikal hastalıklar bu sivrisinekler yüzünden Türkiye'ye geldi. Salgınlar başlayabilir dedi. Nasıl önlem alırlar? Ne yaparlar bilemiyorum ama İstanbul'da bir salgın var. Sivrisinek salgını. Şimdi havalar soğuyunca hani biraz rahatladık diyeceğiz ama bu sivrisineklerin en büyük özelliği ne biliyor musun? beş dereceye kadar yaşıyorlar. G D O'lular. En acısı da bu zaten. Ve hepsi Türkiye'de.
beş derece normal. Yani soğukta bir sorun olmayacak yani yaşamaya devam.
Yani beş derecenin altına inerse e, donuyorlarmış, sonra tekrar canlanıyorlarmış.
Kış, kışın.
Yani anlayacağınız
Zor bir kış mı?
hem zor bir kış hem de bu şeytani yapının başımıza bela ettiği yeni yaratıklarla karşı karşıyayız. İşte bilimsel gelişme adına yaptıkları bu.
E peki bir ara bir ara çiçek dendi. Bir ara başka e, varyantlar vardı.
Tabii onunla da uğraştı.
Maymun çiçeğiydi, başka bir şeydi falan.
Maymun çiçeği de.
E, kışa doğru e, Covid türevi bir şey bekliyor musun?
Covid türevi beklemiyorum. Bu Nil humması ya da şey işte bu sivrisineklerden kaynaklanan tropikal hastalıkları bekliyorum.
Hı hı.
Onlardan dolayı bir gelişme olur. Bir de Amerika'da tuhaf bir gelişme oldu. E, Beyin yiyen bir virüs çıktı ortaya. Yani adını unuttum şu anda. Geçen gün videosunu da yaptım onun bir kanalında. E, Tatlı suda yaşıyor. Burundan giriyor. Burundan girdikten sonra beyni nüfus ediyor ve bildiğiniz beyni yiyor. Amip bu. Beyni yiyor. Ve insanların ağzından burnundan kan boşalıp ölüyor. Şimdi bu lanet de başımızda. Amerika Birleşik Devletleri bunu saklıyor. Ama geçen gün artık ortaya çıktı. Independent haber, haber yaptı. Artık saklanacak şey yok. Çünkü çok sayıda çocuk ölmüş yüz ellinin üzerinde ve kurtuluşu yok. Alın size yeni yeni hastalıklar. Yani yeni yeni lanetler. Çünkü küresel sistemin etkisiyle eriyen buzulların altındaki virüsler de çıkmaya başladı. Bunların ne olduğunu kimse bilmiyor. bir milyon, iki milyon, beş milyon yıllık virüsler. Bir de onlarla uğraşacağız. Alın size mutlu bir tablo.
Zor bir süreç başlıyor.
Evet.
Gelecek zor. Allah yardımcımız olsun diyelim. Hocam e, YouTube kanalına mutlaka Haluk Hocam'ın e, destek olun.
Teşekkür ederim.
Her gün video yüklüyorsun artık hocam. Maşallah.
Yani her gün yüklemeye başladım. Günlük yorum yapıyorum. Öyle gerekiyor. Çünkü gündem çok yoğun. Artık iki üç günde bir değil, her gün yorum yapıyorum. Beklerim.
Evet.
Kısa yorumlar, sizleri yormayacak yorumlar yani.
Biz uzun da bekleriz hocam.
Ee, uzun biraz yoruyor galiba izleyenleri. on on beş dakika yetiyor.
Ben bıraktım artık, program yapmayacağım. Bu kadar iyilik meleği bizim için uğraşıyorsa artık yapmaya gerek yok.
E tabi. Yani evet.
Bence sen de bırak hocam.
Bill Gates, Elon Musk gibi iyilik melekleri varken tabii bizler kötülük yapıyoruz yani.
Sebep sonuç ve neden böyle kanallarına da mutlaka desteklerinizi bekliyoruz. Kısmet olursa başka bir bölümde, başka bir programda yine burada olacağız. İnşallah görüşmek üzere.